Cemaatle kılınan namaz ve hadisleri beraberce mutala edelim diyor. Ancak zamanım yok. Bunu siz okursunuz. Bu çok uzun. Ancak bir tanesini okuyayım isterseniz. Ebu Derda rivayet ediyor. Üç kişinin bulunduğu köy veya çölde namazlarını cemaatle kılmazlarsa şeytan onları istila eder. Şeytan onları istila eder. Cemaatle kılınan namazı terk etmeyin. Çünkü sürüden ayrılanı kurt kapar diyor Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Evet, onu da bitirdik. 11'de kadınların cemaate gitmesi üzerinde duruyorsunuz. Kadınlar cemaate gitsin diyorsunuz. Oysa bazı hocalarımız kadının camide işi nedir diyor. Efendim ben o söyleyen hoca efendilere saygı duymakla birlikte, çünkü bayanlar asr-ı saadetteki terbiye ve edeple giderse hiçbir hoca gelme demez. Ancak mesela Ramazan'da bazen görüyoruz, teravihe geliyor o genç kızlar ve biraz da eleştireyim sizleri, her zaman bunu söylüyorum. Mesela turban örtüyor. Örtünmenin hikmeti zineti gizlemektir. Örtünmenin hikmeti zineti gizlemektir hanım kızlar. Örtünmenin maksadı zinete zinet katmak değildir. Şimdi ben günümüzde her zaman her yerde bunu söylüyorum. Bazı hanım kızlarımız örtünüyor ama açık olsa o kadar cazip olmaz. Giydiği kıyafet, rujunu sürüyor, sürmesini çekiyor, başına da turbanı örtüyor. Turbanın eziyetini de biz çekiyoruz. Bir bakıyorum bazı televizyonlarda şov programlarına katılmış ve orada müzik söyleyen lorke morke çalıyor. Benim turbanım da maşallah fıstık döküyor. Benim turbanım da çifte telli oynuyor. Evet. Hocalar bunun için demiştir. Yoksa Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Mümine kadınlar Resulullah aleyhisselatü vesselam ile sabah namazlarını bürgülerine sarılmış olarak kılarlardı. Sonra namazlarını kılınca evlerine dönerlerdi. Bu esnada karanlıktan dolayı kimse onları tanıyamazdı. Demek ki sabah namazına geliyorlarmış. Medine'de halen bu adet devam ediyor. Medine'yi görenler bilir. Sabah namazında aileler o beşikteki çocuğuyla namaza gelir. Ama edebinden gelir, edebinden gider. Yani kadınlar camiye gelmesin kimse demiyor. Efendim 12.si Ümmü Habibe hadisinden ben bir şey anlamadım. Ne kadar okudumsa anlamadım, izah eder misiniz? Üstünü okumamıştır kardeşimiz. Şimdi Ümmü Habibe şöyle bir şey diyor nafile namazlarla ilgili. Bu 12 rekat nafile namazı kılan kimsenin bedenini Allah cehennem ateşine haram kılar. Nedir bu 12 rekat namaz? Üstünü okusaydı kardeşim anlayacaktı. Resulullah Efendimiz şöyle buyurlar. Kim 12 rekat namazı devamlı olarak kılarsa, Nedir bu 12 rekat namaz? Aziz ve celil olan Allah onun için cennette bir ev yapar. Bir 12 rekat namaz var. Kılıyor muyuz, kılmıyor muyuz? Bunlardan kılıyorsunuz. 4 rekatı öğle namazının farzından önce. 2 rekatı öğlenin farzından sonra, 2 rekatı akşamın farzından sonra, 2 rekatı yatsının farzından sonra ve 2 rekatı da sabah namazının farzından öncedir. Bakın kindiyi fazla burada şey almadı, gayrimüvekket olduğu için. İşte Ümmü Habibe diyor ki bu 12 rekat nafile namazı kılan kimsenin bedenini Allah cehennem ateşine haram kılar. Şimdi kılıyoruz bunu. Yani öğle namazın farzından önce, bundan sonra. Hatta Resulullah Ebu Hureyre'den Ebu Hureyre Resulullah'tan rivayet ediyor. Sizi atlılar dahi kovalayacak olsalar bile bu sünneti terk etmeyin. Yani bu sünnetleri terk etmeyin diyor. Evet, 13'ü de ne diyor? Gece namazıyla ilgili. Evet, gece namazıyla ilgili bir istatistik yapmışsınız. Bu çok hoşumuza gitti diyor. Efendim gece namazı teheccüd dediğimiz namaz, Müslüman büyüklerin hiç terk etmedikleri namaz. Onun yorumunu okursunuz orada. Ve gece namazı üzerinde neden bu kadar ısrar ediyoruz? Diyoruz ki yapılan istatistiklerde dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'de gece ile ilgili ayet, Kur'an-ı Kerim'de gece kelimesi gündüz ile ilgili ayetlerden sayı olarak daha çoktur. Örnek leyl kelimesi, leyl, gece kelimesi 92 yerde zikrediliyor. Nehar kelimesi, gündüz kelimesi 57 yerde zikrediliyor. Onun için gece namazı çok önemli demişiz ve kardeşimiz teşekkür ediyor bu istatistik için. Evet, ondan sonra ne geliyor efendim? 13, gece namazı kılanın yüzü nasıl nurlu olur? Bir hadis geçiyor. Tabi uzun efendim bu. Ben kısaltayım. İmam Ebu Hanife'nin mezhebinde olan ulemalar diyor ki bir yerde iki imam çıksa ve bu iki imamın işte hangisi daha güzel okuyorsa, hangisinin ezberi kuvvetliyse, ikisi aynı ise efendim salih olanı ikisi aynı olursa hatta boy uzunluğunu en sonunda diyor ki sakın o yanlış şey kulağıma geldi o olmasın. Bazen eskiler <laughs> diyorlar ne nereden çıkarmışlarsa bir yerde iki imam adayı çıktı işte her şeyde eşitler, hangisi mihraba geçecek? Ya çok özür diliyorum, çok yanlış bir ifade. Hangisinin avradı güzelse diyor. Şimdi hocaların hanımını mı test edeceğiz haşa? Çok yanlış bir şey. Çok yanlış. Doğru olan nedir? Yüzü güzel olursa, hangisinin yüzü güzel olursa. Peki burada Allah yaratmış.
Burnunu, kulağını, dudağını, gözünü Allah yaratmış. Burada bir güzellik tercihim hayır. Ebu Hanife'nin izinde gidenler diyor ki buradaki yüz güzelliği manevi güzellik kastediliyor. Neden? İşte kardeşimizin merak ettiği hadis. Kim gece çok namaz kılarsa gündüzleyin onun yüzü güzel olur. Anlatabildim mi? Yani gece namazı kılanın yüzü güzel olur. Allah'tan manevi olarak yüzüne baktınız mı güzeldir. Mesela namaz kılan bir gencin yüzüne bakın. Manevi bir nur vardır. Bir iz vardır. Simahum fi vücuhihim min eserin sücud. O vardır. Ama namaz kılmayanın birinin yüzünde onu görmek mümkün değildir. İşte bu hadise binaen bu söylenmiştir. Evet, 14'ü de geçtik. 15, teheccüd ile ilgili Hazreti Ayşe hadisi. Evet, hangi sayfamış? 125. Efendim anlattım onu. Ha, bunu merak ediyor kardeşimiz. Diyor ki çok hoşuma gitti, müminler duysun bunu. Evet, Hazreti Ayşe şöyle bir hadis rivayet ediyor. Mesela bir mümin her gece kalkıp teheccüd namazı kılıyor ama bir gece kalkamadı. Bir gece uykuda kaldı. Resulullah buyurdular ki gece teheccüd namazına devam eden kimselerin teheccüde niyet edip de, yani kalkmaya niyet edip de uyanamadıkları gecelerdeki uykuları aziz ve celil olan Allah'ın kendilerine verdiği bir sadakadır. Onlara uyanamadıkları gecelerde kendilerine teheccüd kılmış gibi aynen yazılır. Yani siz geceleri kalkıyorsunuz, bir gece kalkamadınız, Allah kılmış gibi size sevap yazıyor. Kaynağı nedir efendim? Sünen-i Nesai cilt 3 sayfa 372. Ve bunu da geçtik. 16 Abdullah bin Mesud olayını esas kastı neymiş? Abdullah bin Mesud bu namaz insana şefaat eder hadisesini diyor paylaşalım. Efendim Sehel bin Beyda adında bir sahabe var. Okumuyorum, özetliyorum. Çünkü sizi fazla tutmak da doğru değil. Bu sahabe Mekke'deyken müşrikti ama gizli Müslüman oldu. Gizli bir yerde namaz kıldığını Abdullah İbni Mesud görmüştü. Sehül bin Beyda'nın. Zamanla bu sahabe hicret etmedi, imanını da gizledi, Mekke'de kaldı. Ve Bedir Savaşı'na zorla getirdiler. Neticede Bedir Savaşı'nda esir alındı Sehel bin Beyda. Ve Efendimiz işte esirlere ya öldürün ya akçe alın, kurtulmalık akçe veya işte 10 kişiye okuma yazma dedi. Sehel bin Beyda'nın parası yok. Öldürecekler onu. Resulullah ne yaparsanız yapın dedi. Esirinizdir. Ve Abdullah bin Mesud dayanamadı. Dedi ki Sehel bin Beyda'yı öldürmeyin.
Bütün sahabeler durdu, Resulullah da durdu. Bir müşrik için Abdullah İbni Mesud şefaat ediyor. Nasıl olur bu? Dedi ya Resulallah ben vallahi onun Mekke'deyken namaz kıldığını gördüm. Namaz kılan bir insan iman etmiş sayılır. Namaz kılan bir insan, çünkü